Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 27 Kasım 2 Aralık haftası burç yorumlarıyla devam ediyoruz sevgili boğalar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu boğa olan herkes izleyebilir arkadaşlarım. Bütün abonelerim ve beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Boğa burcum, kanalımızda burçlara özel tarot ve kahve bakımları mevcuttur. Kanalın içeriğine girip görebilirsiniz. Ayrıca aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur arkadaşlarım. Kanalın içeriğinden ulaşabilirsiniz. Aklımdaki kişi açılımları zamansız zamana ne zaman dilerseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımızın da süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Evet sevgili Boğa burcum, haydi bakalım niyetiniz niyetim olsun. Kolektife bir bakım arkadaşlar, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Boğa burcum, şöyle bir baktığımda bir yol gözüküyor. Bakın bir yol var, bir yolculuk var şurada, bir yol var ama yani yoldan birisi bildiğiniz düşecek. Yani nasıl düşmek bu? Bir şeylere zar zor yetişebilir ya da sanki hani hissettiğim enerjiyi aktaramıyorum, bazen böyle bir tıkanıklık oluyor. Şimdi şöyle, ayrılmışındır bir kişiyle, yol mesafesi vardır. Hani ayağına kapanacak derler ya, böyle bir düşme arkadaşım, iletişime geçme çabası baya baya böyle önüne doğru eğiliyor burada, senin önüne doğru. I, I harfi, L harfi biraz yoğun çıkmış sende ya da onun isminde soy isminde olabilir. Bu kişi senin önüne geliyor arkadaşım. Sen arka taraftasın. Sen arka taraftasın. Yani hiç ummadığın bir anda karşına çıkabilir bu kişi. Devam ettiğimde senin de bir kalabalık etrafın, çevren olacak arkadaşım. Şu an çalışmıyor olabilirsin. Bir iş hayatı koşturmacası olabilir. Çünkü burada bir yere gidiyorsun ve kalabalık bir sürü harf, rakam, sayı, yani bir sürü harf verdi. A harfi, L harfi, Hatay'ın H'si, Samsun'un S'si, Ceyhan'ın C'si. Yani inanın bakın şöyle göstereyim ben. Şurası tamamen harf ve rakam dolu olarak. Sadece rakam olarak ama bir tane iki rakamını gördüm. Geri kalanlar harf. İki vade içerisinde muhtemel böyle bir kalabalık içerisine giriyorsun arkadaşım ama güzel ve aydınlık bir kalabalık.
Bir işin var arkadaşım, böyle bir evrakla alakalı bir işin. Bu işin halloluyor çünkü temiz ve aydınlık bir evrak. Temiz ve aydınlık bir evrağın sana gelişi var. Ya da bir şey gönderiyorsun ama hemen arkasından bir evrak daha, iki kağıdın var diyor arkadaşım. İki kağıdının gelişi de ikisinin de yolu açık. İkisi de senin için aydınlık gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir araba çıkmış belirgin boğalar. Yani araba değiştirmek isteyebilirsin. Araba almak isteyebilirsin. Böyle bir düşüncen olabilir. Bunu gerçekleştireceksin yakın vadede. Çünkü araba aydınlık bir yerde ve size doğru çıkmış arkadaşlarım. Ve alt tarafta da böyle bir erkek ve erkeğin sadece sol tarafındaki kalp işareti belirgin. Ve üstünde de bir kaplumbağa. Yani bu muhtemel aşık bir karakter ama yavaş ilerleyen bir süreç büyük ihtimalle. Çünkü kaplumbağa da hemen üzerinde çıkmış arkadaşım ve 4 rakamı vermiş, onu görmeye çalıştım. 4 vade içerisinde bu kişinin senin karşına çıkışı var arkadaşım. Bir konuşma çabasıyla karşına çıkışı var. Şimdi burada iki kişi peş peşe senin yanına geliyor. İki kişi. Bu iki kişi konuşmak, bir konuyu çözmek ya da bir problem varsa belki hane içinde, belki kan bağın olan birilerinin içinde bir problem varsa bunu çözmek için gelecek. Ancak yolun sonu aydınlık ama yolun sonu o kişilerden yana değil, senden yana aydınlık. Yani sanki senin tamam demenle bazı problemler çözülecek, senin evet demenle bazı problemler çözülecek demediğin sürece o birazcık daha sarkabilir. Ve dibe baktığımda dipte tam olarak net bir 7 rakamı vermiş. Hemen üstüne de bir bardak. Bardak yer yer bir kutlama olsa da yer yerde bir nasip ve büyük ihtimalle de bir nasiple, kısmetle alakalı 7 vade içerisinde bir kutlaman olacak gibi gözüküyor arkadaşım. Evet sevgili boğalar, haydi bakalım dilekler tutulsun. Tabağınız bize ne verecek? Şöyle aktıkça şekiller çıksın bakalım. Öncelikle boğa burcum dileğini inşallah hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Hem de şurada bir domuz çıkmış arkadaşlar ya. Şurada, yani görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Şurada bir domuz çıkmış bakın. Domuz aslında düşmandır falda. Ya da yani düşman ama zarar vermeye çalışan bir düşman.
Ama önünde de bir tilki var. Yani böyle o zarar vermeye çalışacak ama sen değil, sen şuradasın. Kurnaz bir kişi bu zararı engelleyecek arkadaşım. O kişinin zararı sana dokunamayacak. Çünkü tekrardan göstermek istiyorum. Şurada sen varsın, dik bir şekilde duruyorsun. Şurada domuz, şu arada da kuyruğu var bakın, tilki. Kurnaz bir karakter o kişiden gelen zararı önleyecek. Yani sana ulaştırmayacak arkadaşım. Bunun haberini de alacaksın. Yani o kişinin sana destek olduğunun haberini de alacaksın. Hiç farkında bile değilsin gelen, yaklaşan tehlikenin haberini aldıktan sonra zaten şaşıracaksın. Arkan dönük duruyor çünkü. Şurada kenarda bir kadın var. Kenarda ama sizin dışınızda, hanenin dışında ya da sen değilsin diyeyim ben sana. Ve kadının üstünde bir çarpı işareti. Sizin dışınızda bir kadının haberini alabilirsiniz. Bir boşanma kararını alabilirsiniz ama bir şeyleri bitiriyor, bir şeyleri netleştiriyor arkadaşlar. Size gelecek bunun haberi. Çok belirgin bir soru işaretiniz var. Biraz kafa karışıklığı. Yani bazı konularda özellikle de yine burada bir beyaz kağıt çıkmış. Özellikle de evrakla alakalı, işle alakalı belirsizliklerin varsa soru işareti ondansa hemen yanında bir kelebek, bir güzellik var arkadaşım ama birazcık vakti var. İki vadeyi de çok büyük vermiş zaten. İki vade içerisinde bu olaylar çözülecek. Birazcık vakti var olarak gözüküyor. Ve şurada da yani bebek bekleyenler için bebek olabilir. Birli bir vade vermiş bir çocuk arkadaşım. Bir çocukla alakalı bir duruma da sevinebilirsin. Çocuğun varsa onunla alakalı bir olaya da sevinebilirsin. Bakın kenarda duruyor. Kenarda gelmeyi bekliyor olarak duruyor arkadaşlar. Ve bu çocuğun sana doğru yaklaşımı var. Dediğim gibi bebek bekleyenler için güzel bir bebek müjdesi olabilir. Evet, haydi bakalım sevgili boğalar. Şimdi alma verme dengesini koruyarak emeğime karşılık beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soracağım. Aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlarım. Onun enerjisine girmeye çalışacağız. Yüzünü hayal edebilirsin, ismini zikredebilirsin. Bir soracağız bakalım aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış? Bize zaman versin diyorum. Arkadaşım bakın. Kişinin elinde bir güneş. Yani bu konuşma ihtimali, imkanı bu kişinin elinde ve bu gerçekleştirecek. Evet ve ayağının altında bir rakamı çıkmış. Bir gün, bir saat, birli bir vade içerisinde bu kişiyle beklediğin konuşma, iletişim olacak gibi gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyana alın, uymayana evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.